Tüh ya. Yani 41 yıllık aşk bitti desene. Nazar. Bunlar hep nazar.
Bittim teyze. Bittim ben. Vallahi bittim.
Ne yapacaksın?
Adreslerini falan buldum. Yarın gideceğim, onları ikna etmeye çalışacağım. Barıştıracağım onları.
Şimdi senin bu ödülü alman için şart bu. Öyle mi? Yani seni tehdit eden Tuğçe'yi alt edebilmen için bu ödülü alman şart.
Ne ödülüymüş bu?
Abla, sosyal medyada yılın en başarılı kadın yazarı seçilecekmiş. Bizim kız da aday. Gerçi ben eminim kesin Ada kazanacak bu yarışmayı.
İyi, inşallah. Ödülünü de kargoyla yollarlar artık eve.
Teyze, şimdi şöyle.
Hı, nasıl Ada?
Şimdi Ada Tuğçe ile beraber aday gösterildikleri için ikisi de yazı yazacak. Sonra en çok okunan yazı seçilecek ve şirketin adayı olacak.
Yani?
<laughs> Yani şu teyzoşum, ben şirkette bir süre daha çalışacağım.
Ben anlamam. Ben son sözümü söyledim.
Abla ya, beraber gidip geliyoruz zaten. Ben oradayım, hep yanındayım. Beraber gideriz, beraber geliriz. Vallahi söz, hep yanında olurum abla.
Zaten var ya sana zerre güvenmiyorum Yasemin.
Teyzem, teyzem ne olursun. Eğer ben bu ödülü alırsam ilk defa kendime bir şey başarabildiğimi kanıtlamış olacağım. Mutlu olacağım. Az da olsa anneme verdiğim sözü tutmuş olacağım.
Sabah gider akşam gelirsin. Gözüm üstünüzde.
Teyzoşum, teyzoşum, canım teyzoşum, canım.
Yiyeceğim sizi, yiyeceğim ya.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah, maşallah. Sen şimdi baya baya şirkete gelmiyorsun öyle mi?
Evet teyzem, dedim ya, şu Ferhat'la Şirin'i barıştırmam lazım.
<laughs> Kız sen şimdi öyle birden Ferhat'la Şirin deyince bana bir gülme geliyor ha. <laughs>
<laughs> Sorma teyzem ya, sorma. <laughs> Ama yok, görev aşkı.
Ha.
Barıştıracağım onları. Bana şans dile.
Hadi bol şans.
Hadi, hadi dikkat et kendine.
Benim de çok işim var şirkette.
Hadi.
Of kızım aç şu telefonu, öldük meraktan ya.
Aşkım. Ne oldu bu surat ne? Kim üzdü seni?
Ada.
Nasıl, sen Bora mısın? Aşkım ne oldu anlat hadi. Şaka yaptım ama şey olmadı, anlat.
Ya aşkım, Ada ödül adayı oldu ya.
Evet, Tuğçe ile birlikte olmuşlar. Evet, onu biliyorum.
İşte görgünler şirkete gelmiş, sonra kavga etmişler. Ya Bora da Ada'yı sorumlu tutmuş. Kız şimdi dışarıda onları barıştırmaya çalışıyor.
Ne alaka o da şimdi yani kız yazısına konsantre olması gerekirken onlarla mı uğraşıyor?
Yani ayrıca bence ödül falan bahane yani. Bora Ada'yı istemiyor. Şirkette tutuyor ki gözünün önünde acı çeksin.
O iş öyle değil hayatım. Öyle değil şimdi. Bora benim kuzenim, ben tanıyorum. Sen tanımıyorsun o kadar. Yani Bora görmek istemese yani Ada ne bu şirkete girebilir ne bir daha yani karşılaşırlar. Hiç haberleri olmaz birbirlerinden.
E bu yaptığı ne demek oluyor aşkım?
Bu yaptığı aşk demek oluyor. Hayatım sonuçta yani Bora adasız duramıyor, göremiyor musun? Yani sürekli etrafında bir sorun çıkarıyor, olay çıkarıyor ve etrafında tutuyor. Yani kendi bile kendine itiraf edemiyor da ama bu durum böyle.
Diyorsun.
Tabii ki.
Ama yazık değil mi benim minnoş kalplime aşkım?
Aşkım minnoş kalp gel buraya. Gel sen minnoş kalbime gel bakayım. Ay. Sakin lütfen. Tamam sen moralini bozma. Tamam mı?
Bir şey diyeyim mi sana? Demek sen de bana kızsan böyle burnumdan fitil fitil getireceksin aşkım.
Ha. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Ya bizim ailedeki tutku böyle olaylar falan hepsi zaten Bora'da toplanmış. Onda birikmiş.
O ne demek ya? Sen tutkusuz musun?
O anlamdaki tutku değil. Ben daha çok böyle itaatkar, hani böyle sakin bir yerde, liman, sakin bir liman gibiyim.
Aşkım sen benim tatlım mısın ya?
Tatlı mıyım?
Evet, yerim seni.
Ye. Ye hadi.
Şirin Hanım'la Ferhat Bey'i barışmaya ikna ettim. Kendi gözlerine görmek istersen buyur, bekleriz. Ah Ferhat Beyciğim, Ferhat Beyciğim. Ne iyi yaptınız da geldiniz ya. Gerçekten teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Yani Şirin Hanım, eşiniz çok pişman. O kadar pişman ki. Hemen buluşalım dedi. Hemen gidin beni bekleyin, ben hemen geleceğim dedi. Sizin 40 yıllık eşinizi size anlatamam ama böyleyken böyle işte.
Ya ben kötü bir şey söylemedim ama o...
Ama o konulara girmeyelim. O konulara hiç girmeyelim Ferhat Beyciğim, tamam mı? Güzel şeyleri düşünelim, güzel şeylerden konuşalım, olur mu? Geldi.
Zaten kaç yıllık karım. Tabii özür dilerse barışır.
Özür dilerse. Tabii. <laughs> Tamam. Alayım geleyim ben.
Şirin ablacığım.
İçeride mi?
İçeride. Ay. Geldi beni 2 saat önceden buraya getirdi. Diyorum ki Ferhat abicim daha erken yok. Yok illa gidelim orada ben beklemek istiyorum onu dedi.
Pişman tabii.
Aa hem de ne pişman. Hem de ne pişman. Neyse neyse şimdi Şirin ablacığım. Yani bunu söylemek benim haddime değil. Sen çok iyi biliyorsun. Yani erkekleri çok iyi tanıyorsundur. Ama ben şey demek istiyorum. Erkekler biraz çocuk gibidir. Yani çocuk gibiler. Acaba biraz alttan mı alsak üstüne gitmesek mi?
Özür dilerse olur biter. Ne de olsa onca yılın hatırı var.
Tabii, tabii özür dilerse tabii ki de. Tabii öyle. Ama şey mi diyorum ben? Yani özür dilediğini böyle kelime kelime değil de hani özür dilerim değil de halinden, tavrından, bakışlarından mı anlasak özür dilediğini ha? Çocuk gibi bunlar ya. Velet bunlar, hayta bunlar ya. Şey öyle mi yapsak ha? Neyse. <laughs> Neyse halledeceğiz. Bugün halledeceğiz inşallah. Hadi biz içeri geçelim de neler başımıza gelecek bir bakalım. Hadi inşallah olacak, ben halledeceğim zaten. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulmam mı gerekiyor?
<laughs> İlahi Şirin ablacığım ya. Komik kadın. <laughs>
Ada dedi ki bana söyleyeceklerim varmış.
Bana da dedi, senin de söyleyeceklerin varmış.
Var tabii.
Dinliyorum.
Nihayetinde 40 yıllık karınsın. Bu yüzden olması gereken özür dilersin ve kapanır.
Özür dilersin ve kapanır. Pardon? Sen benden özür dileyeceksin.
Ben özür dilemem.
Ya şu özür meselesine takılmasak mı? Ha? Abartmayalım ya. Başka şeylerden bahsedelim. Güzel şeylerden konuşalım ha. Böyle ilk flörtünüzden, öpüşmenizden, ilk öpüşmesi falan. Ha? Olur mu hadi?
Ben özür dilemem.
Ben de özür dilemem.
Ben dileyim. Özür ben dileyim. Allah için özür dilerim. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
Ada beni kandırdın. Hani özür dileyecekti?
Sen 40 yıllık karını tanımamışsın. Benim özür dilemeyeceğimi bile bilmiyorsun.
Sen de bilmiyorsun.
Vallahi.
Neredesin Ada, neredesin?
Aha, aha şimdi bittim ben. Ha şimdi bittim. Bora Beyciğim de gelmiş.
Ferhat Bey, merhabalar. Şirin Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Gerek yok. Ortalık karışmış galiba. Ben böyle olacağını biliyordum ama. Elini yüzüne bulaştıracağını biliyordum. Bravo sana. Aferin sana Ada. Aferin, bravo. Bravo.
Bravo sana.
Delikanlı, bir genç kıza böyle mi davranılır? Utanmıyor musun azarlamaya?
İşte sen busun Şirin. Sen busun. Çocukların işine niye burnunu sokuyorsun? Zaten özür dilemesini de bilmiyorsun.
Özür dilemem gerekirse özür dilerim, merak etme.
40 yıl boyunca bir kez hatalıyım dediğini duymadım.
Hatalı olmadım da ondan.
Peki, bir konuda haklısın.
Neymiş o?
Bundan sonrasını avukatımla görüşürsünüz.
Ferhat Bey, Şirin Hanım.
Ben elimi yüzüme bulaştırdım.
Aynen öyle yaptım. Bravo sana. Ferhat Bey lütfen.
Şirin ablacığım.
Buyurun. Buyurun gelin böyle, gelin konuşalım biraz.
Şirin abla.
Hemen sinirlenmeyin, hemen gerilmeyin, sıkıntı yok. Siz Ferhat'la Şirin'siniz, böyle şeyler olur arada sırada. Ama öyle kalkıp gitmek oluyor mu? Yakışıyor mu size hiç?
Şirin abla, Şirin abla dur lütfen dur. Şirin abla, Şirin ablacığım ne olacak şimdi? Kaç yıllık evlilik, kaç yıllık aşk. Bitti mi yani, bu mudur?
İnceldiği yerden kopsun.
Ha, olmaz öyle şey. O içerideki adam var ya.
Ferhat mı?
Yok, Bora.
Ne fark eder? O da bir Ferhat. Kendinden haberi bile yok.
Olmaz öyle şeyler.
Biz onunla ilk karşılaştığımızda aşka inanmayan bir adamdı o. Didiştik, kavga ettik, birbirimizi yedik. Sonra bana aşk sendeymiş. Aşk senle öğrendim dedi.
Zaten sana bakışlarından anlamıştım.
Nasıl bakıyor ki?
Benim Ferhat'ım gibi.
Ferhat Bey, bakın ben aşka bir onu görünce inandım. Bir de sizi, sizin birlikteliğinizi. Yani ben sizin gibi olabilmek için, yani Şirin Hanım'la sizin gibi olabilmek için ailemi alıp kapısına kadar dayandım biliyor musunuz?
Ya Ferhat'la Şirin olmak o kadar kolay değil. Biz de düştük ama birbirimize tutunduk.
Ha. Dün öyle yapmadınız ama. Arkanızı dönüp gittiniz. Nasıl olacak?
Ben gidersem Şirin için giderim.
Ha.
Darılırsam ona darılırım, barışırsam onunla barışırım.
Bravo, bravo, işte bu, işte bu.
Adacığım, bu da 40 küsür yılın tuzu biberi işte.
Öyle, öyle. O zaman geçelim mi Şirin ablacığım?
Hadi geçelim.
Oh, sıkı sıkı tutun. Maşallah ne güzel. Bravo bana.
İlişkiler hakkında da yazıyorsunuz, okuyoruz.
Evet, evet Ferhat Bey, evet Şirin Hanım. İlişkiler hakkında yazıyorum. Beğeniyor musunuz yazılarımı, okuyor musunuz? Hoşunuza gidiyor mu?
Evet, hoşumuza gidiyor. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Birbirinize karşı her zaman açık ve dürüst olun.
Evet, aşkınızı da ayrılığınızı da gerçek yaşayın.
Aynen öyle Şirin Hanım. Bakın ben yalanı hiç sevmem biliyor musunuz? Hatta bilenler bilir, benim parolam dürüstlüktür.
Yalan söylemeyi kim sever ki Şirin ablacığım?
Tabii. Bakın ben yalan söyleyen insanlardan hiç hoşlanmam, hiç benlik değil biliyor musunuz?
Şirin ablacığım, bazen ne olur biliyor musun?
Ne olur?
İnsanlar mecbur kalır, mecbur.
Evet, bir de böyle bir bahane var değil mi? Değil mi? Mecbur kalmak diye bir bahane var. Neye mecbur kalırlar mesela söylesene öğreneyim ben de artık.
İnsanların mecbur kalmasını bir de bahane olarak gören birine açıklama yapılmaz. Değil mi? Değil mi Şirin abla? Açıklamaya gerek yok şu an.
Evet, evet. Ada, sen bana laf yetiştirmek yerine Şirin Hanım'ı nasıl masaya oturttun onu söyle. Nasıl kandırdın kadını? Ha? Hangi bahaneleri sundun kadına?
Artık inanmadım. Geçmişte kalan bir hikayeden bahsettim.
Ya.
Ya. Sen ne anlattın Ferhat Bey'e? Nasıl ikna ettin?
Ben de aynısını yaptım. Ferhat Bey hiç olmayacak, hiç yaşamayacak masal anlattım. Aldım, getirdim, masaya oturttum. Değil mi Ferhat? Ferhat Bey.
Şirin abla?
Gördün mü? Didişmekten insanlara bir hoşça kal bile diyemedik. Gittiler. Senin dırdırından gittiler, kalktılar, gittiler. Ben olsam ben de kalkardım zaten. Ben de kalkardım.
Seni yemeğe davet ediyorum.
Kalkalım mı?
Kalkalım, kalkalım.
Konum bu.
Sana sürekli mesaj geliyor, fark ettin mi?
Aa.
Kimden geliyor?
Bir arkadaş. Eski bir arkadaşım işte. Ben de izin isteyecektim.
Sen benimle şirkete gelmiyor musun?
Yok. Yok dönmüyorum. Arkadaşımla buluşayım diyorum ben de işte. <laughs>
Buluş. Bu arkadaş nereden bu arkadaş? Liseden mi, üniversiteden mi? Nereden? Nereden arkadaş acaba?
Sayılır.
Üniversiteden mi, liseden mi? Sayılır ne demek? Soruyorum işte, cevap ver.
Ne bu böyle sorgu sual şu an? He?
Bağırma bana insanların içinde. Ne münasebet? Sormam canım, bana ne?
Bağırtırma beni o zaman. İzninizle ben şirkete gelmiyorum. Arkadaşımla buluşacağım. Zaten bütün gün şirkete gelmedim. Yıllık iznimden düşersiniz.
Ya.
Hı hı.
Ada bana bak bana. Ödül almak istiyorsun ya. O ödülü alman için çalışman lazım. Tamam mı?
Onun için uğraşıyorum zaten.
Bence de uğraş.
Uğraşıyorum.
İyi yapıyorsun.
İyi.
Hadi git buradan.
Hadi. Tamam.
Hoşça kal.
Sen git.
Peki.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Güzel. Otur burada, arkadaşın gelsin.
Ben giderim.
<laughs> Afiyet olsun. Ben hesabı alabilir miyim ben? Teşekkür ederim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.